Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz çemberler ile üçgen çizme. Şimdi çemberlerle üçgen nasıl çizeceğiz? Arkadaşlar, üçgen çizebilmemiz için bize üç tane nokta, üç tane de doğru parçası lazım değil mi? Şöyle üç tane noktam olacak. Şöyle. Ve bu noktaları birbirine bağlayan şöyle doğru parçalarım olacak. Değil mi? Şöyle noktayı birleştireyim. Şöyle. Şöyle. Yani neymiş arkadaşlar? Üçgen çizebilmek için üçgen çizebilmek için gerekenler bir. üç tane doğru parçası, iki. üç tane doğrusal olmayan nokta. Hocam üç tane nokta yeterli demiştiniz. Doğrusal olmayan nereden çıktı? Şöyle arkadaşlar. Benim üç tane şöyle yan yana noktam var. Üçü de aynı doğru üzerinde. Üçü de aynı doğru üzerinde. Ben bu noktalarla üçgen çizile, çizebilir miyim? Çizemem. Neden? Çünkü üçgen olabilmesi için ardışık olmayan üç tane köşenin birleşmesi gerekiyordu. Bakın burada üç tane doğrusal nokta var. Bununla üçgen çizemem. O yüzden üç tane doğrusal olmayan nokta dedim. Doğrusal olmayan noktalar bunlar arkadaşlar. Doğrusal olan noktalar ise bunlar, adı üstünde doğrusal. Bakın üçü de aynı doğru üzerinde. Üçgeni çizebilmem için bana ne gerekiyormuş? Doğrusal olmayan üç tane nokta ve üç tane doğru parçası. Şimdi konumuza gelelim. Çemberler ile nasıl çizebilirim? Şöyle. Şöyle bir çember çizdim ben. Kocaman bir çember çizdim. Bu çemberin aynısından bir tane daha çizdim şuraya. Aynısı, tıpkısı, birebir olan. Şöyle bir tane daha çizdim. Birinci çemberimin merkezi burası olsun. İkinci çemberimin merkezi de burası olsun. Şimdi daha önce görmüştük değil mi? Yarıçap nedir, çap nedir? Şimdi yarıçap neydi arkadaşlar? Yarıçap çemberin merkezini Çemberin merkezini kenarı çemberin çemberin kenarı ile birleştiren doğru parçasına doğru parçasına yarıçap denir. Neymiş arkadaşlar? Çemberin merkezini, çemberin kenarında şöyle bir nokta aldım. Çemberin merkezini çemberin kenarıyla birleştiren doğru parçasına yarıçap denir. Ne ile gösteriyorduk? R ile gösterilir. R ile gösterilir. Küçük r ile. Küçük r ile gösterilir. Peki çap neydi arkadaşlar? Çapı da yazalım. Çap çemberin kenarındaki iki noktayı merkezden geçerek birleştiren doğru parçasına çap denir. Çap neyle gösterilirdi, gösterilirdi arkadaşlar? Büyük R ile gösterilirdi değil mi? Çember ve daire konusundan hatırlayın arkadaşlar. Tanımda ne diyor? Çemberin üzerindeki iki noktayı merkezden geçerek birleştiren doğru parçasına çap denirmiş. Şöyle. Peki arkadaşlar bu çap mıdır? Şöyle çemberin üzerindeki iki noktayı birbirine birleştiriyor. Çap mıdır? Hayır arkadaşlar, çap değildir. Neden? Çünkü merkezden geçmedi. Merkezden geçseydi çap olurdu. Şöyle silelim. Çapı neyle gösteriyorduk? Büyük R ile. Yarıçap neydi arkadaşlar? Şöyle küçük r ile gösteriyorduk. Küçük r ile. İki tane küçük r, bir tane büyük R. Adı üstünde yarıçap, yarıçap. İki tane yarı, bir tane tam yapar. Şimdi yarıçap ve çapı hatırladıysak arkadaşlar şöyle hemen çemberlerle üçgen çizimine geçelim tekrardan. Şöyle.
Şöyle şu noktaları silelim. Şöyle sildik. Yarıçap ve çapı hatırladık arkadaşlar. Şöyle çemberlerimizi alalım. Şöyle aşağı taşıyalım. Daha ferah, daha güzel bir yere. Çemberlerimizi aşağı taşıdık. Şöyle ikisinin de merkezini belirttik. Çemberlerin kesişim noktası hangisi? Şimdi doğruların kesişim noktasını hatırlayalım. Doğruların kesişim noktası neresiydi? Birbirini kestiği noktalar değil mi? Kesişim noktası. Çemberlerin kesişim noktası hangisi? Birbirini kestiği noktalar şöyle. Hemen belirtelim. Şimdi ben kesişim noktasından merkeze bir tane doğru çekersem. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Kesişim noktasından merkeze bir tane doğru çektim şöyle. Buradaki kesişim noktasından da yine merkeze bir tane doğru çektim. Ve iki merkezi birbirine bağladım. Bakın. Ne oldu arkadaşlar bu? Gördüğünüz gibi üçgen elde ettim. Peki benim bu üçgenim sizce nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen mi? Eşkenar üçgen. İkizkenar üçgen mi? Yoksa çeşitkenar üçgen mi? İnceleyelim arkadaşlar. Şimdi ben merkezden çemberin kenarındaki noktaya çizilen doğru parçasına ne demiştim? Yarıçap demiştim değil mi? Bakın burada bir yarıçapım var. Aynı, aynı şekilde bu da öyle. Bakın iki çember de birbirine eş. Merkezden çemberin kenarına çizilen doğru parçasına yarıçap demiştim değil mi? Bakın ikisi de yarıçap. İkisi de eş çember olduğu için ikisinin de yarıçapı birbirine eşit. Şöyle. İkisinin de yarıçapı birbirine eşit. Neden? Çünkü eş çemberler. Bakın bir kenarı R oldu. Diğer kenarı da R oldu. O zaman ne diyoruz biz buna?
İkizkenar üçgen değil mi arkadaşlar? İki kenarı birbirine eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen diyorduk. Peki iki tane çember ile eşkenar üçgen çizebilir miyim? Çizerim arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Şöyle bir tane çemberimizi çizelim. Aynı çemberden bir tane daha çizelim. Şöyle. Şöyle hemen yanına çizelim. Ve bunları kesiştirelim. Daha doğrusu kesiştirmeden önce şöyle yapalım arkadaşlar. Bu çemberimin merkezini hemen belirteyim. Bu çemberimin merkezi burası. Tamam mı? Merkezi büyük M ile gösteriyorduk. Bu çemberin aynısını alalım. Yanına çizelim. Bu çemberin aynısını aldık, yanına çizdik. Merkezleri birbirinin üzerine gelecek şekilde, merkezi kenarının üzerine gelecek şekilde şöyle hemen üst üste bindirelim. Bakın, merkezler üst üste geldi. Değil mi? İkisi de eş çember. İkisinin de merkezi birbirinin üzerine bindi. Kenarlarının üzerine bindi. Merkez, merkez. Şimdi ben ikisinin merkezini bir doğru parçasıyla birleştirmek istiyorum. İkisinin merkezini birleştirdim. Daha sonra kesişim noktalarından merkeze de bir doğru parçası çizmek istedim. Şöyle. Pardon. Şöyle. Evet. Daha sonra bu merkezden de kenara bir doğru parçası çizdim. Şimdi yorumlayalım arkadaşlar. Şöyle bir R diyelim buna. Çemberin yarıçapı R. Bu çemberimin merkezinden kenarına çizdiğim şu doğru parçası nedir arkadaşlar? R değil midir? R'dir. Neden? Çünkü çemberin merkezini çemberin kenarıyla birleştirdim. Peki buradaki doğru parçam nedir? Bu da R değil midir? Şu çemberi düşünelim arkadaşlar. Şu çemberi düşünüyoruz.
Şöyle bir R çizdik. Bu çemberimin merkezinden kenarına çizdiğim doğru parçası da R değil midir? R'dir arkadaşlar. Peki bu çemberim ile yeşille çizdiğim çember ile şu sarıyla çizdiğim çember birbirine eş çember değil midir? Gördüğünüz aynısını kopyaladım, yapıştırdım. Eş çember değil midir? Eş çemberdir. O zaman sarıyla çizdiğim çemberimin merkezinden kenarına çizdiğim şuradaki doğru parçası da R değil midir? R'dir arkadaşlar. Şuradaki üçgeni alalım. Hemen şuraya taşıyalım. Şöyle. Şöyle hemen yana taşıdım. Ne oldu arkadaşlar? R, R, R. E, üç tane kenarı birbirine eşit olan üçgene ne diyordum ben? Eşkenar üçgen. Anladık mı arkadaşlar? Eşkenar üçgen merke- çemberlerle nasıl çizilir? Bir daha gösterelim. Şöyle her şeyi silelim. Silelim her şeyi. Şöyle. Tekrar gösterelim. Şöyle bir çemberim var. Kocaman bir çemberim var. Ve merkez noktası var. Daha sonra ben bu üçgen çemberin aynısından aldım. Yanına da çizdim. Ve merkezleri kenarlardan geçecek şekilde şöyle sabitledim. Merkez. Şöyle bir merkez olsun. Şunun da şöyle bir merkez olsun. Kocaman belirtelim. Merkeze M noktası dedim. Buradaki merkeze de ben A noktası diyeyim. Kesişim noktasına da K noktası diyeyim. Tamam mı? Şimdi buradaki çemberimin merkezinden kenarına çizdiğim doğru parçasına R demiyor muydum? Diyordum arkadaşlar.
Çemberimin merkezinden bir tane doğru parçası aldım. Şöyle kesişim noktasıyla birleştirdim. Daha sonra çemberimin merkezinden tekrar bir nokta aldım ve çizdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir nokta aldım, çizdim. Daha sonra şuradaki kenardan çemberimin merkezine bir tane çizgi çizdim. Buradaki yeşille çizdiğim çemberimin, yeşille çizdiğim çembere odaklanalım. Yarıçapı hangisidir? Bu değil midir? Bakın. Merkezden kenara çizdiğim doğruya yarıçap diyordum. Peki yeşil çemberimin merkezinden kenara çizdiğim buradaki çizgi nedir? O da R'dir. O da doğru parçasıdır. Peki şuradaki sarı çembere bakalım. Şu diğer eş çembere bakalım. Eş dediğim yarıçapları aynı. Bu çemberimin yarıçapı da R. Bakın R. Buradaki çemberimin merkezinden çizdiğim, şuradaki kenarına çizdiğim şuradaki çizgi de yarıçap değil midir? Yarıçaptır arkadaşlar. Bu üçgeni kenara taşıyorum. Şöyle bir üçgen elde ediyorum. Neydi üçgenim? M, K, A. Bakın M'yi taşıdım. K'yi taşıdım ve A'yı taşıdım. M K uzunluğu R, K A uzunluğu R, M A uzunluğu R. Üç kenarı da birbirine eşit olan üçgene ben ne diyordum? Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen diyordum. Çemberlerle iki tane eş çemberle eşkenar üçgen nasıl çizilebilir gördük mü arkadaşlar? Gördük. Şimdi şöyle farklı iki tane üçgen çemberle üçgen nasıl çizilir ona bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tane çember çizdim. Ve ondan daha küçük bir tane şöyle çember çizdim. Birinci çemberimin, büyük çemberimin merkezi burası. İkinci çemberimin, yani küçük çemberimin merkezi burası.
Kesişim noktalarını da belirtelim. Birinci çemberimin merkezi A olsun. Birinci kesişim noktası B olsun. İkinci küçük çemberimin merkezi C olsun. Kesişim noktası da D olsun. Ben buradan bir doğru parçası çizdim. Ne oldu doğru parçamın uzunluğu? Birinci çemberimin uzunluğu üç santim olsun. Yarıçapı üç santim. Küçük çemberimin yarıçapının uzunluğu iki santim olsun. Ve ben ikisini birleştirdim. İkisinin arasındaki uzunluk ise dört santim olsun. Şimdi ben buradaki A, B ve C üçgenini alıyorum arkadaşlar. A, B, C üçgenini hemen yan tarafa alıyorum. Şöyle. A, B ve C üçgeni. A B'nin uzunluğu neydi arkadaşlar? üç santim. Peki B C'nin uzunluğu neydi? iki santim. C A'nın uzunluğu neydi? dört santim. Bakın, tüm kenarlarının uzunluğu birbirinden farklı. Biz bu üçgenlere ne diyorduk? Çeşit kenar üçgen diyorduk.